Merhabalar, İki Tek Kişi kanalına hoş geldiniz.
Selamlar sevgili dostlar. İki Tek Kişi kanalına hoş geldiniz.
Aracımızı biz Ocak iki bin yirmi birde almıştık. Temmuz iki bin yirmi birde de tamamlamıştık. O günden beri biz bir türlü çekemediğimiz bir video var. Ve bununla ilgili Instagram'dan bize sürekli ne zaman ne zaman çekeceksiniz diye sorular geliyor.
Biz de ne yaptık? Bugün dersimize çalıştık. Bak buraya kartları hazırladık. Buraya yazdık, çizdik, defterdekini aktardık. Notlarımızı aldık, karşınıza çıktık.
Maliyet videomuza aracı satın alış hikayemizle başlıyoruz. Biz araçla birlikte aracın muayenesini de yaptırdık. Bu araç otobüste, otobüsten minibüse çevirdik.
T S'ye girdik yani, muayenesini yaptırdık dedi.
Böyle bir şey yapmamızın nedeni B sınıfı kullanabilsin. Biz şöyle düşünmüştük, hani aracı oradan buraya hani getirmek zorunda kalırız, hani ceza yemeyelim diye düşündük.
Hı hı.
Ama genellikle biz zaten evin önünde yaptık. O yüzden bu işlem de bizim için pek gerekli değildi.
Evet. Aslında bir tek Kadıköy'e gidip geldik. Bir kez de iki telliydi değil mi hayatım?
Evet.
İki telliye gittik. Onun dışında büyük oranda evin oradaydı.
Yani gerek var mı? Yani çok da gerek yok, bizim tavsiyemiz o. Aracınızı aldığınız fiyata şey yapabiliyorsanız, e, tamamlayabiliyorsanız tamamlayın süreci. Biz bu süreçte ne kadar para harcadık hayatım?
Şöyle araca biz otuz bin lira verdik. Ayrıca hani bu işlemler içinde muayene, e, minibüsten hani otobüse yok.
Otobüse çevirme. T S yani.
Otobüsten minibüse çevirme galiba yanlış söyledim. Otobüsten minibüse çevirme.
Otobüsten minibüse çevirme. Evet, T S.
Ayrıca da jant kapakları, <laughs> sigortası ve noter masrafları dair ne kadar verdik?
Göstereyim mi?
Hadi.
otuz sekiz bin yüz doksan üç T L'ye aracımızı aldık.
Satın almada harcadığımız maliyet bu kadar.
Bu. Şimdi arkadaşlar açıkçası Çağla'nın e, sarı defterindeki her şeyi biz buraya özetledik. E, hepsini kalem kalem yazmıştı Çağla. O yüzden buradaki sıraya göre gidiyoruz. Bu kartları da ona göre hazırladık ki size rahat göstereyim diye. Şimdi sıradaki e, kısım su tesisatı. Su tesisatının içinde neler var? Şuradan bir okur musun hayatım? Neye ne kadar vermiş?
Kağıdı şöyle, şöyle kağıdı elime alayım mı?
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Biz temiz su depomuza e, üç yüz altı T L verdik. iki yüz litreydi.
Evet.
Bunu ben dalga kıranlı şöyle bunu hepsi buradan aldım.
Dalga kıranlığı.
Hatta şok oldum nasıl iki yüz litreye üç yüz altı T L verdim diye.
Bir daha da ilana koymadılar.
Bir daha da ilana koymadılar ve uzun süre gelmesi sürdü.
<laughs> Evet. Evet, on gün falan sürdü yani.
Biz dedik ki zaten bunu iptal ederler diye düşündük.
Evet, evet. E, iptal etmeseler de dua, dua ediyorduk bu arada değil mi?
Yani üç yüz vallahi da iptal etmediler.
<laughs> Etmediler.
Onlara da buradan teşekkür ediyoruz.
Artık kimse, artık onlara teşekkür ediyoruz.
Pis Pis su deposuna dört yüz elli T L verdik. Bunu da minikle, motorum var minik.
Evet.
Bilmeyenler için söylüyorum. Bağcılardan gidip almıştım. O kaç litreydi?
Evet.
yüz, yüz litreydi.
yüz litre. yüz litre. Hı hı.
Hidrofora beş yüz elli T L.
Bu arada hidroforumuz e, Seaflow değil. Yani Çin malı diyebileceğimiz hidroforlardan değil. Albin marka İsveç malı bir pompa. Biz çok memnunuz. Basınç tankına vesaire gerek yok. Saniyede on bir litreyi zınt diye basıyor.
Bundan sonra söyleyeceklerim hidrofor da dahil Karaköy'den aldım. Şamandıra'ya yüz kırk T L. Su göstergesine doksan beş T L. Su göstergesi aparatı, onu da yazmışım.
Tabii aparatı vermiyorlar, ayrı alıyorsun.
<laughs> Evet, ona on beş T L. Hortum. Burada Kemal'i arıyorum.
<laughs>
Hayatım diyor şu kadar al. Kaç metre almıştık ya?
Yani yirmi beş yirmi beş elli metreye yakın hortum aldık.
Şu, yani iki yüz T L verdik hortumdan ama aşırı aldık ya, bir, bir karavanlık da bir karavan daha yapabiliriz.
İyi ki de almışız. Bir <laughs> karavan daha yapabiliriz. Depoda duruyor. Ne kadar tuttu hayatımı?
iki yüz T L.
Ha, yani toplamda ne tuttu?
Devam ediyoruz hayatım.
Ha, var mı da?
Daha yazmışım.
Ha, pardon.
Teflon bantı yazmışım üç tane dokuz T L.
Aynen. <laughs> Yetti zaten.
Vana almışım üç tane doksan T L. Kelepçe almışım on tane yirmi T L. Rekor otuz yedi buçuk. Kolektör kırk. Manşon mu deniliyordu ona? Manşon mu?
Hangisi? Ma maşon.
Maşon, maşon.
Maşon.
Ben manşon yazmışım.
<laughs> Maşon.
<laughs> Maşon üç T L. Bu toplamda, toplam kısımları Kemal'de.
Toplamda tamam, toplam kısımları bende. Su tesisatını biz her şey dahil, tabii ki işçilik de bize ait. beş bin yirmi üç T L arkadaşlar harcamışız. beş bin yirmi üç T L su tesisatı.
En son hepsinin toplamını söyleyeceğiz. Biz şimdi sözelci insanlarız o kadar.
<laughs>
<laughs> Ya yemin ediyorum şu kağıdı toplamak için üç defa uğraştık ya.
Yüzümüzde de bir gerginlik var ya.
Yemin ediyorum. <laughs>
Ya abi yanlış yapmayalım falan filan, kaç kez topladık.
Yani tam sözelciler gelmişler maliyet videosu çekiyorlar. Hadi neyse.
Ama gerçekten becerdik hayatım.
Sıradaki?
Kaç kez topladık.
Aynen acayip.
Sağlamasını, osunu, busunu yaptık.
Ya inşallah öyle olur. <laughs> Hala bir soru işareti var.
<laughs> Ay, kağıttan okuyorum ki sağlam olsun. Hani biz becerememişsek toplamayı siz yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Zaten var öyle her şeyde, bütün videolarda detayları bulup bize söyleyenler var. Burada böyle demişsiniz, bu böyle diye. Ee, bir eksiğimiz olursa tabii ki yorumlara yazarsanız seviniriz. Ee, bu arada maliyet videosunu söylerken bir şeyi unuttuk biz. E, tabii ki en başta söyledik, aracı biz e, Ocak ayında, iki bin yirmi birin Ocak ayında aldık diye, ama bu fiyatlar da şöyle düşünebilirsiniz. Bu size verdiğimiz fiyatlar iki bin yirmi birin e, Temmuz'una kadarki fiyatlar. Yani Temmuz'una kadarki fiyatlarda bu aracı biz buna mal ettik. Şu anki fiyatlarla ilgili ayrıca bir video çekeceğiz. Fikir edinmiş olursunuz.
Ya o zamanlar ben bir hortumu iki yüz T L verdiğimde şok oluyordum. Ay nasıl ya, çok çok geliyor.
Tabii. Şimdi bedava yani.
Yani birazdan mesela mutfak evyesini bahsedeceğim. Ben onu kaç kez gittim geldim gittim geldim almadım. Hatta zam geldi. Sonra dedim ki alalım.
Alalım.
iki yüz kırk T L'ye aldım ama o zaman bana gerçekten çok geliyordu.
Evet, evet.
Yani şimdi diyeceksiniz ki hiçbir şey ama o zaman çok şeydi.
Alıştık ya. Alıştık ya, değil mi? <laughs> Fiyatlara alıştık.
<laughs> Neyse devam edelim.
Neyse. Sıradaki neydi? Heh.
Sıradaki yalıtım, tente, teras, sineklik.
Evet. Yalıtım, tente, teras, sineklik. Sen kalem kalem söyle, ben toplamını söyleyeyim.
Tamam. Şimdi yalıtıma biz dört yüz otuz T L verdik. Yalıtım bantına, aa, şöyle yazmış pardon. Yalıtım ve yalıtım bantına dört yüz otuz T L verdik.
Alamazsınız. Mümkün değil. Yarısını vermezler. <laughs>
Başka ne söyleyecektim oradaki?
E, tente, teras, sineklik.
Ha. Ha. Tenteye üç bin beş yüz T L verdik.
Evet.
Sinekliklere bin altı yüz T L verdik.
Sinekliklerimiz, bu arada bir parantez açmak istiyorum. Sinekliklerimiz kedilerin e, yırtamayacağı, kedi ne derler? Kedi teli diye geçen sinekliklerden. O yüzden biraz daha maliyetli oldu. O yüzden buraya akordeon yapamadık falan falan. Sadece tavan ekisinde normal sineklik var. Diğerlerinde ise bu kedilerin yırtamayacağı dayanıklı sinekliklerden var. Bilginiz olsun. Onun da maliyeti bin altı yüz T L.
bin altı yüz T L. bin altı yüz T L bir bu kapı, bir mutfak camı, bir de tavan heki.
Evet.
Onların hepsine bin altı yüz T L verdik.
Toplam maliyetimiz.
Ama terası söylemedim. Ha, terası söylemedim.
Ha, özür dilerim. Heyecanlanıyorum ben.
<laughs> Terasa da bin dokuz yüz on T L.
Ha, terası da Cem kardeşimizle beraber yaptık.
Evet.
Sağ olsun onun malzemelerini kullandık. Beraber e, yapmaya çalıştık. Şu an sadece ahşapları hazır değil ama terasımız hazır şu an. O yüzden bize çok uyguna gelmiş oldu. Buradan Cem kardeşimize de buradan Cem kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, sarıyı yollara koyalım abi dedi. Terassız gitmesin dedi. Öyle bir şey yaptık. Tabiri caizse bir günümüzü ayırdık. Olayı bitirdik.
Bir şey söyleyecek.
He.
Böyle bir bakışalım, aklıma gelecek.
Maliyeti toplamda.
Maliyet videosu içerisinde şey yok tabii ki yapmadığımız için. Hani terasa ekleyeceğimiz lambiller yok.
Ha ha, lambiller yok. Onları sonra herhalde bir beş yüz liraya falan mal ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah, <laughs> İnşallah.
İnşallah. O zaman toplam maliyeti söyleyeyim mi?
Söyleyelim.
Yalıtım, tente, teras, sineklik. yedi bin dört yüz kırk T L. Tamam mı?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Koyduk.
Sıra geldi neye?
Ben sana buradan söyleyeyim. Sıra geldi aracın camlarına, aracın dış boyasına ve aracın cam kapama işlemlerine.
İlk olarak e, cam kapama işlemini biz bin iki yüz T L'ye yaptık. İki tane cam kapatmıştık. İkisine bin iki yüz T L verdik. Bir tane mutfak camımız var, tavan ekimiz var, banyo camımız var. Onlara da sekiz yüz T L verdik.
Evet, aracın diğer camları zaten siyah, e, kaplamayla kaplı. O zaman bütçemiz ona yettiği için iki camı kapatabildik. Yani çok şey miyiz? Değiliz. Yani gayet memnunuz. Boya ne kadar hayatım?
Dış boyada üç bin iki yüz T L verdik. Bir de biz kuşak çektirmiştik. Onlara da iki yüz T L verdik.
<laughs>
Toplam
O kuşağı da yemin ediyorum yola çıkarken bir tane amca buldum da.
zar zor yaptırdık.
Yani yarım saat, yarım saat sadece amcayı anlatmakta geçti. Ama bu arada söyleyeyim arkadaşlar, tasarım konusunda, dış tasarım konusunda lütfen yardımcı olabilecek bir arkadaş varsa Instagram'dan bize D M ile yoluyla ulaşabilir mi ya? Bu arabanın dışında, e, sade değişiklikler yapmak istiyoruz. Yeri gelmişken söyleyeceğiz.
Evet. Kemal böyle siyah bir şeyler eklemek istiyor.
Söyleyeceğiz. Aynen, evet.
Neyse devam edelim.
Toplam ne oldu hayatım?
Ha, toplam
Toplam camlar, boya, aracın boyası yani. Cam kapama beş bin dört yüz T L civarında.
hayırlı olsun.
Dolayısıyla bu da tamam. Sıradaki söylüyorum.
Sıradaki yatak.
Yatak ve yatak profilleri.
Yatak profiline biz yedi yüz elli T L verdik. O zamanlar var ya nasıl yedi yüz elli T L veriyoruz diye ben böyle depresyona giriyordum.
Evet. Evet.
E, yatağımıza da yatağımız yüz otuza yüz doksan, ona da yedi yüz seksen dokuz T L nokta doksan dokuz kuruş. <laughs> Yani öyle lazım.
Oraya da yazmış. Hadi yaz.
Tamam. O, tamam, yedi yüz seksen dokuz virgül doksan dokuz kuruşu ben yedi yüz doksan T L'ye yuvarladım. Toplam maliyet.
Toplam maliyet bin beş yüz kırk T L. Bunları da bu arada <laughs> birazdan yakacağız.
<laughs>
<laughs> Şeyden sonra, videodan sonra. O yüzden.
Aşkım motor çalışmaya başladılar. İstersen kapıyı kapat.
Ha, kapıyı da mı kapatayım, camı da mı kapatayım? Camdan daha çok ses geliyor. Arkadaşlar odun motoru çalışacak zamanı buldu. O yüzden biz şey yapalım. Evet, odun motoru çalışmaya devam ede gördüğüne göre biz de videomuza devam edelim.
Sen yüksek sesle konuş hayatım.
Tamam.
Neredeyiz?
Sıra geldi ahşaba.
Heh. Ahşap. Hadi bakalım.
Ahşapta çok ıvır zıvır var. Yani kuruş kuruş bunları bence söylemeyeyim ben.
Ne aldık, ne kullandık? Öncelikle ben hızlı bir şekilde kavak kontrolü kullandığımızı belirtmek istiyorum. Bunların on beş milim olduğunu belirtmek istiyorum. E, parke olarak birinci sınıf dediğimiz kaliteli parkelerden kullandık. Mutfak tezgahımız ve bu masamızı aynı parkeden yaptık. Banyomuzun duvarını e, marin kontradan kullandık ve içine epoksi uyguladık. Onu da söylemiş olayım. Diğer gördüğünüz bütün ahşaplar e, M D F vesaire hiçbir şey yok. Bunların tamamı e, kavak kontrolünde yapılı. O yüzden aracımız oldukça hafif oldu. Şu kısımda da sadece lambiri kullandık. E, gayet hafif olduğunu düşünüyoruz. Şimdi ahşapla ilgili kalemleri söyleyebiliriz. Ben de direkt parayı söyleyeceğim.
A- ahşap içerisinde ne var? E, lambiri var. Ha, şu şey söyleyeyim mi kuruş kuruş?
Ama yok. Fiyatlarını söyle sadece. Bence fiyatlarını söyle sadece hızlı bir şekilde.
Tamam, dekupaja, dekupaj iki yüz altmış T L.
Dekupajı kendimiz için aldık aslında ama onu da oraya koyduk yine de.
Evet. Metal dekupaj <laughs> kesici iki tane yirmi dört T L. Ahşap dekupaj kesici iki tane kırk yedi T L.
Hayatım çok detaycısın ya.
İşkence yirmi dokuz nokta doksan dokuz kuruş.
<laughs> Onlar önemli ama işkenceler.
otuz T L diyelim. Lambiri artı çıta dokuz yüz T L. Marin kavak kontra bin üç yüz T L. Laminant malzemeleri dört yüz altmış bir T L. Sarf malzemesi yazmışız iki yüz elli T L. beş çarpı beş kalas yüz on beş T L. Temizleme kalas kırk. Lambiri iki yüz on. Kalas artı lambiri yüz doksan beş. Kavak ahşap iki bin sekiz yüz kırk. Çıta yüz elli. Nihat abi bin beş yüz. Lambiri iki yüz kırk.
Yani birkaç defa lambiri aldık. Çünkü ön tarafa da arkaya da lambiri uygulayınca ister istemez onları hesaplayamıyorsunuz.
Evet.
Ama toplamda ahşap her şey dahil, bütün malzemeler dahil, Nihat abiye verdiğimiz ücret de dahil olmak üzere sekiz bin beş yüz altmış bir T L arkadaşlar. Bu da bizim karavanın ahşap maliyeti. Geçtim.
Ya şimdi öyle bir kısma geliyoruz ki. Yani ben bu kısım için çok pişmanım. Neden çok pişmanım? Canım çıktı boya boya boya. Ve her seferinde farklı boya aldım. İstediğim olayı yakalayabilmek için. Yani ben olsam gidip boyacıya verirdim. Bugünkü aklım olsa boyardı yani. Zaten dünyanın parasını harcamış.
Şöyle e, o dönemde o dönemde yaptırırken ahşabı, yani dolapları boyamaya verseydik üç bin beş yüz dört bin lira arasında tutacaktı. Biz bunu yarıya mal ederiz diye düşündük ama çok emek harcadı Çağla, çok uğraştı. O yüzden evet yarı yarıya mal ettik.
Ama yarıya mal ettik.
Hatta belki de daha azına mal ettik.
Hı hı.
bin iki yüz doksan beş T L'ye boya işlerini hallettik ama profesyonel olabilir miydi? Olabilirdi. Bence gerek var mıydı? O zamanki bütçemize göre böyle yapmak zorundaydık. Şimdiki aklımız olsa tekrardan hayatım uğraşmazsın herhalde.
Ama o, onu, o fiyatın içerisinde, araya girdim galiba.
Bunları
Ee, bu fiyat içerisinde banyonun epoksisi de dahil.
tamam, yani epoksi ucuz bir şey değil bu arada. Onu da altını çizeyim. Epoksiye ne kadar verdin?
<laughs> yüz elli T L.
Ama şu an öyle değil ama. <laughs> Şu an dört yüz lira falan epoksi. <laughs> Herhalde öyledir yani. <laughs> Yani şu an epoksinin kilosu yedi yüz elli lira mı dört yüz elli lira mı öyle bir hatırlıyorum ama bakacağım. Yani <laughs> bilenler de, bilenler de yoruma yazsın, şu anki güncel fiyatını tarihle beraber yazar mısınız? Lütfen, mağdur oldum şu an burada. <laughs> Beni kızarttı. Geliyoruz diğerine. Bende elektrik tesisatı kısmı var.
Evet. Elektrik tesisatı içerisinde neler var?
Evet.
Geri görüş kamerasına iki yüz on üç T L verdik. Yani iki yüz on üç T L otuz kuruş.
Hı hı.
Ee, arka hattı yeniledik arabanın. iki yüz elli T L verdik.
Elektriğin bu arada aracın arka hattı, yani stop lambalarının olduğu yerde kablolar deforme olmuş. Onları değiştirdik.
Bir de geri görüş kamerası için ek kablo almışız yirmi beş T L'ye.
Evet, ek kablo çünkü yetmiyor kablo.
Makaron almışız yirmi T L. sekizli sigorta paneli yüz yirmi T L. üç çeşit onar metre kablo almışız yüz elli T L.
Evet. Bunları da söyleyeyim. Hepsi marin kablo arkadaşlar. Ee, çift katmanlı, yanmaz dediğimiz e, yatlarda, teknelerde kullanılan kablolardan, suya dayanıklı. Dolayısıyla o kablo biraz pahalı gelmişti o zaman bize. E, biz yine de onu tercih ettik. Aracımızın bütün kabloları marin kablodur. Bilginize.
L E D yazmışım elli T L. Elektrik kablosu yazmışım üç yüz T L. Bak burada da bir tane elektrik kablosu var.
Hı hı.
Spot yüz yetmiş beş T L. Bu spotlar var ya, kaç kez Karaköy'e gittim ya.
Hı hı.
Dış prize yetmiş T L. Prizler, şu siyah prizler aracın içindeki yetmiş iki buçuk T L.
Hı.
Solar enerji sistemimizi de beş bin üç yüz T L'ye yaptırdık. Toplam ne yapmıştı?
Toplamda altı bin yedi yüz kırk altı T L. Solar sistemimizin içerisinde ne var onu da söyleyeyim hızlı bir şekilde. İki tane yüz amper akü var. Ee, Yuasa marka. Yukarıda da iki tane iki yüz beş iki yüz beş iki tane güneş panelimiz var. bin wattlıkta tam sinüs akıllı dediğimiz inverterlerden var. bir K W olarak geçiyor. Ee, sadece iki yüz yirmiyi buzdolabında kullandığımız için bin wattlık inverter kullandık. Öyle bir sistemimiz var. Bu arada şuradaki üç yüz T L'lik kablo da bizim aracımızı şarj etmek için bir uzatma kablosu yaptırdık. Uzun, e, onun fiyatı. Onu da söyleyeyim.
Ha, onun fiyatı mı?
Hı hı.
Ha, anladım.
Aracın şeyiyle ilgili değil. Yani isterseniz kısa da yaptırabilirsiniz ama biz bir yirmi metre olsun dedik. Böyle bir makaron yaptırdık. Aracı dışarıdan uzaktan elektrik alabilmek için. Kaldı ki biz üçüncü kattan arabayı elektriğe bağlıyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi,
Elektrik tesisatına tekrar hatırlatayım. altı bin yedi yüz kırk altı. Devam ediyorum.
şimdi sıra geldi nalbura, ıvır zıvıra.
Son.
Ivır zıvır derken mesela ben iki T L'ye gitmişim, kalyondan bir şeyler almışım. Koltuğun süngerleri, e, bu koltuğun kılıfı, bunlara harcadığımız IKEA malzemeleri, yani şu perdelerin hortumları gibi.
IKEA malzemeleri. Hı hı. Hı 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 hı.
Evet.
Aa, ben tülümü yazmamışım.
Devam.
Örneğin banyo kilidi, mutfak askısı, havalı kapıya kilit gibi şeyler.
English Home malzemeleri falan öyle şeyler.
Ama hepsi bu karavan yapılırken kullandığımız şeyler.
Evet, tabii bunların dışında hani aracın o an ihtiyacı olan şeyler var. Onu da oraya yaz. Mesela arabanın far kolu şeydi, sıkıntılıydı. Far kolu falan da almışız. yüz yirmi bir lira ona koymuşuz. Bak parçası pahalı mı diyenlere far kolu yüz yirmi bir T L mesela. Nalbur'a beş yüz kırk altı lira yazmışız ama bunlar tabii not altı, daha doğrusu bunlar kayıt altına aldıklarımız. Bir, pardon, buyurun.
Şöyle de, şöyle de bir şey oldu. Şimdi ben kayıt altına alıyorum her şeyi. Okey. Ama sonlara doğru yani sürekli ben nal buradayım.
Evet. Sürekli evet.
Yani
Vidası, Dyson'ı bilmem. Zaten Dyson'ı biz, e, on sekiz liraya, bu arada Dyson'a biz on sekiz liraya başladık.
Dyson yok ha.
yirmi altı lirada bitirdik Dyson'ı. Yani on sekizde başlayıp yirmi altı lirada bitirdik.
Hatta hayatım en son iki T L'de otuz küsür vermiş, hatırlıyor musun?
<laughs> otuz küsür liraya almıştık.
Sen hatta demişsin niye iki T L'den aldın, burada daha ucuzdu.
Evet. Yani, e, hatta bulunsun diye üç dört tane daha alıp koydum yani. Dyson'a yatırım yaptım, öyle düşünebilirsiniz.
Yani yazmadığımız şeyler de var.
Tabii tabii.
Ee, onlar için de buraya bir bütçe yazdık.
Evet.
Şimdi e, nalbur ve ıvır zıvır ne kadar?
Hepsi işte bu kulplar olsun, işte çekmece şeyleri olsun, rayları olsun, L demirleri olsun, işte askılıklar olsun, kilitler olsun bilmem ne. Yani bir sürü ıvır zıvır, yani görünmeyen de çok şey var. Biz o nalburiye ve ıvır zıvır dediğimiz kısma kayıt altına aldıklarımıza beş bin yüz seksen sekiz T L yazmışız. Ama biz biliyoruz ki kayıt altına alamadığımız on bin liraya yakında bu ıvır zıvır malzemelere para harcadığımızı net bir şekilde söyleyebilirim ama yazılı olduğu için ispatlayamam. Ama net bir şekilde biz on bin lira kadar o yani hafızamızda tutamadığımız masraflarımız olmuştur.
Evet. Evet.
O yüzden ıvır zıvır masraflarımızla beraber işte on beş bin yüz seksen sekiz lira bir masrafımız olmuş diyebiliriz. Şimdi, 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 şimdi geldik bu kağıdın arkasındaki toplam maliyete.
Şimdi geldik. Canımız <laughs> ya bu canımız sarıyı ne kadara mal etmişiz?
Maliyet. Hep soruyordunuz ya ne kadar mal etmiş.
Ya kesin bunun üzerine birkaç T L daha vardır.
Tabii yani vardır, illaki vardır.
Yani bir de ben
Yani illaki bir bu rakamın üzerine gene siz bir beş bin lira daha koyabilirsiniz.
bak çünkü ben çok ıvır zıvır alıyorum.
Çünkü çünkü mesela işte Çağla perde yaptı. İşte biz işte ondan sonra masa şeylerini değiştirdik. E, terasa ağaç alacağız bilmem ne. Ya bir beş on bin lira daha koyabilirsiniz.
Mesela şunları yazmayı unutmuşum.
Perdeleri yazmamış mesela.
Perdeleri yazmamışım.
Bu perdeler de az para değil ha.
Ama evet, onları da o zamanlar beş yüz küsür vermiştim. Onu hatırlıyorum. Hatta sen demiştin ki ne yapıyorsun Çağla?
Evet yani. Ne yapıyorsun demiştin yani.
Ne yapıyorsun demiştin bana. Ama ben biliyorsunuz istiyorum ve onu <laughs> el, elde etmek için mücadele edip sonunda zafere ulaşıyorum.
Evet. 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 Zafere ulaşıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Biz yola çıkarken e, tabiri caizse Birkaç telefon parasına arabanın içini kendimiz yaparız diye yola çıktık. E şu an mesela bir iPhone on üçün otuz beş bin lira civarında, otuz bin lira olduğunu düşündüğümüz zaman yani bizim bu aracın maliyetimiz size komik gelebilir. Araç dahil maliyetimiz iki bin yirmi bir Temmuz arkadaşlar.
iki bin yirmi bir Temmuz.
O yüzden e, keşke yapmış olsanız diyebileceğiniz bir video aslında. O yüzden biz maliyeti size yavaş yavaş açıklayalım.
Şunu da söyleyeceğim bir. Emin olun günümüzde biz mesela sarıyı satsak yani çok zor.
Evet, yani bizim için bizim için çok değerli bir.
Çok zor yani. Bizim için de çok zor.
İkincisi aynı şekilde aynı malzemeleri kullanarak, malzemelerden çalarak yapmak zorunda kalırız. Çünkü bizim kullandığımız malzemelerin hepsi karavan malzemeleri ve biz uzun ömürlü olsun diye kullandığımız kaliteli malzemeler. Yani çekmeceler, hafeleden tutun da işte İsveç pompaya kadar hepsi kaliteli malzemeler. İşçiliğimiz bu kadar ama biz mutluyuz. İyi ki sarı yapmışız. Size fiyatı, yaptığımız maliyeti açıklıyorum. Açıklıyoruz.
Şöyle şey var ya, dıdın, dıdın, dıdın.
Açıklıyoruz. Verelim mi? Yok ya. Biz düz insanlarız.
Ha, ver coşku.
Arkadaşlar bir sessizlik oldu. Evet. Toplam araç dahil seksen dokuz bin üç yüz seksen altı T L'ye bu sarıyı iki bin yirmi bir Temmuz ayında yollara çıkarttık. İyi ki yapmışız.
İyi ki yapmışız.
Evet.
Gerçekten iyi ki yapmışız. İyi ki sarı bizimle inşallah uzun sürede bizimle yol alır.
Bizlerle beraber olur.
Bir aksilik çıkmaz. Şu an çok güzel gidiyoruz.
Öyle. Arkadaşlar, aracımızı seksen dokuz bin üç yüz seksen altı T L'ye mal etmiş olduk. Umarım sorularınıza cevap bulmuş olabilirsiniz. Umarım meraklarınızı gidermiş olabilirsiniz. Ve size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Hatta beraber söyleyebiliriz çünkü Çağla'nın da fikri. Karavan yapmaya başlamadığınız her gün geç kalmış bir gündür. Lütfen başlayın. Biz sabit maaşla geçinen insanlarız. Öyle ek büyük gelirlerimiz falan yok yani. Dolayısıyla öğretmeniz. E, bu aracı yaparken risk aldık bir, bu aracı yapan yok adam gibi iki, biz hani e, tabiri caizse yol gösteren olduk bu üç, dördüncüsü e, araçla ilgili bir sürü şey söylediler, bu gitmez dediler, bilmem ne dediler falan filan dediler.
Risk aldık. Yani biz evet, evet ben de onu söyleyecektim hayatım.
on bir bin kilometre yol yaptık ve çok güzel yerlere gittik. Çok güzel arkadaşlar gittik.
Yani biz Kastamonu'ya gittik, Rize'ye gittik, Ege'ye gittik, Kaz Dağları'na gittik.
Kaz Dağları'nı, şeylerini.
Yani çok şükür e, bayağı da yol gittik Sarı'yla. Çok da güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurduk. Karavancılık farklı bir şey. İnşallah hayali olan herkes, herkes, herkes bir gün sahip olur.
Herkes inşallah.
Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin.
Evet, yorumlara ben de aldım, sonunda karavana sahip oldum diyen arkadaşları da bekliyorum. İnşallah sizler de yorumlarda biz, biz de iyi ki yapmışız diye yorum yaparsınız. E, yapmak isteyenler de, karavan yapmak isteyenler de bir an önce fiyatları da düşünmeden hayalleri varsa yapsınlar. Çünkü e, bir şekilde Allah nasip ediyor. O yüzden e, gönlünüzü, kalbinizi ferah tutup yapmak istiyoruz biz bunu deyip yola çıkın. Sonra gerisi bir şekilde hallolur.
Ayrıca hani